Acun Ilıcalı sanki bu sene Fenerbahçe'nin Erden Timur'u olacak. Erden Timur boşluğunun yerinin dolmayacağına inanıyorum. Ali Koç bir zafer kazanmadı. Çok ciddi bir uyarı aldı. İstersen Erden Timur'la kanlı bıçaklı ol. Cumhurbaşkanı'na gidiyorsun. Orada olmalıydı bana göre. Ali Koç başkan daha formal düşünür. Daha kararsızdır. Acun'un bu hareketleri başkanı rahatsız eder mi etmez mi bilmiyorum. Bu Samet'in kaçıncı bireysel hatası ben hatırlamıyorum artık. Çok gereksiz bir açık oturumdu. Ali Koç'un tavırları, oturuşu şeyi. Aziz Başkan'ın Ali Koç'a Ali diye, sen diye hitap etme. Ben sözün gücüne inanırım. Aziz Yıldırım'da sözün gücü daha fazla.
Her maça jilet gibi hazırlanmak için Kenan Yıldız'ın tercihi Gillette Mach 3 Charcoal. Sen de maç tıraşını ol, milli takımımıza jilet gibi destek ol.
Şansal abi hoş geldin. Doğa Seten'in yokluğunda onun boşluğunu doldurmaya çalışacağız.
Evet.
İnşallah doldurabiliriz. Fenerbahçe ile başlamak istiyorum. Fenerbahçe seçiminin sonucunu nasıl yorumluyorsun? Ali Koç'un galibiyetini 3 faktörde bana özetler misin desem ne dersin?
Sürpriz bir sonuç değil. Ali Koç'un kazanmasını bekliyordum. Ali Koç'a kazandıran bana göre 3 neden var. Birincisi Galatasaray'ı deplasmanda yenmesi. İkincisi Mourinho'yu Türkiye'ye getirip imza attırması. Üçüncüsü Acun Ilıcalı'yı yönetimine alması. Bana göre bu üç faktör Ali Koç'a seçimi kazandırdı. Ama Ali Koç bir zafer kazanmadı. Seçimi kazandı. 48 bin oy kullanacak, oy kullanma hakkı olan delege var. Bunun 3'te 2'si geldi seçime. 27 bin, yani gelmeyen 18 bin delege var. Yani Ali Koç Fenerbahçe delegelerinin, genel kurul üyelerinin 3'te 1'inin oyunu alarak başkan seçildi. Bir başka ifade, 2018 seçiminde 21 bin kişi gelmişti ve sanıyorum 16 bine 4 bin küsur olmuştu. 12 bin fark vardı. Bu defa 27 bin küsur geldi. Yani 6-7 bin daha fazla geldi. Ama Ali Koç'un oyu gene 16 binde kaldı. Arttıramadı oyunu. Aziz Yıldırım 4 binden 10 bine çıktı. 2018'de 12 bin olan fark bu defa 6 bine düştü. Yarı yarıya. Baktığında Ali Koç seçimi kazandı ama Fenerbahçe delegasyonu da dahil çok ciddi bir uyarı aldı.
Karşı bir tez söyleyeyim mi sana peki? 6'da 0 yapmış herhangi bir başkan bu şartlarda tekrar podyuma çıksa kazanma ihtimali de sıfırdı. Bırak oyunu korumak diyeyim. O açıdan da ben başarı olarak da görüyorum aslında durumu.
O pencereden baktın mı elbette başarı. 6'da 0 yapmış başkan kazanıyor ama taraftara baktığında, sosyal medyaya baktığında sanki Aziz Yıldırım ağırlığı çok daha fazlaydı. Ama bu kararı genel kurul üyeleri veriyor. Şurası kesin. Bu 28 bin ancak geliyor.
Bu oy farkıyla kazanıyorsun. 7.000 kişi daha fazla gelmesine rağmen oylarını arttıramıyorsun falan. Baktığında bir uyarı var Ali Koç. Yani Fenerbahçe'yi bu sene şampiyon yapamazsa 3 yıllık dönemi tamamlar mı? Bundan kuşkuluyum. Tribünler rahat bırakır mı? Bundan da kuşkuluyum.
Bu sene işler kötü giderse Mourinho'ya rağmen, yapılacak flash transferlere rağmen muhalefet ayaklanır mı? Yani Aziz Yıldırım muhalif olarak kalır mı? Veya Saadettin Saran devreye girer mi? Ali Koç rahat bir sezon geçirir mi kısacası?
Vallahi şampiyonluk kaçarsa Ali Koç'un rahat sezon geçirmesi mümkün değil. Bir, Fenerbahçe'de ben şunu da hissettim. Soruyorum da küçük gözlemler yapıyorum. Alternatif arayışı da var bir bakıma. Niye biz son 25 yılda 30 yılda sadece Aziz Yıldırım'la Ali Koç'a mahkum kalıyoruz diye başka alternatifler de aranıyor. Yeniden çıkabilecek gençler var. Ben başlangıçta Saadettin Saran'a pek şans vermiyordum ama bir alternatif olarak durmaya başladığını düşünüyorum artık açıkçası. Ya da yeni biri çıkarsa baktığımda. Ama işler iyi gider, Mourinho ile iyi geçinirler, şampiyonluk gelir, Ali Koç devam eder. Bir de Acun Ilıcalı işin şu tarafını çok iyi işledi. 621 milyon borç 300 milyona indi. Her defasında bunu vurguladı. Kötü transferler yaptı dedik. Eleştirdik Ali Koç'u ama o günün şartlarında ondan sonra bütçe durumu, UEFA'nın denetimi falan istesek de alamazdık gibi ifadelerle genel kurul üyelerini ikna ettiğini düşünüyorum.
Financial Fair Play, evet.
Bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Head and Shoulders mı?
He.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Head and Shoulders saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. İki kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz.
Yok zaten.
Head and Shoulders, %100'e kadar kepek koruması.
Acun Ilıcalı'yı spor medyasına kazandıran isimsin.
Estağfurullah.
Yani İlker Yasin'le başladı galiba.
Benden önce de vardı.
İlker Yasin'le başladı galiba ama hani yıldızını parlatan ilk cevheri keşfeden isimsin.
Estağfurullah. Kendi yeteneği olduğu için parladı.
Yakından tanıdığını bilerek de soruyorum. Nasıl bir başlangıç yaptı? Bundan sonra sence nasıl bir performans sergiledi? Uyarım varsa Acun'a şimdiden onu da almak isterim.
Var. Açık söyleyeyim. Bir cenazede karşılaştık. Gireyim mi dedi. Ben girme dedim. Bak çok net söylüyorum bunu. Girme dedim. Çünkü televizyoncusun ama Fenerbahçe aşığı bir insan. Yani insanın duygularını, aşkını engelleme şansın yok.
Neden girme dediğini de açıklar mısın abi?
Yani Ali Başkan böyle çok tek adam yönetimine alışkın bir başkan baktığımda çok fazla geçinebileceğini düşünmedim açıkçası. Halen de o konuda soru işaretlerim var açıkçası. Çünkü kendisi Ersin Düzen Sport Dijital'de çıkmıştı herhalde programda. Acun kendi itiraf etti. Bizim dedi Ali Başkan'la dedi birleştiğimiz tek konu var Fenerbahçe dedi. Şimdi Acun gece yarısı karar verir. Pat diye karar verir. İnsanın ağzından girer burnundan çıkar.
Ali Koç Başkan daha formal düşünür, daha kararsızdır, daha uzun düşünür, daha analitik düşünmeye çalışır. Acun bunları yapmaz. Acun pratikçidir, hemen pat küt yapar. Mesela Acun'un bu hareketleri başkanı rahatsız eder mi etmez mi bilmiyorum. Benim şöyle de bir iddiam var. Huyu, suyu, karakteri, kişiliği, yaşam tarzları arasında uçurum var. Buna rağmen Acun Ilıcalı sanki bu sene Fenerbahçe'nin Erden Timur'u olacak gibi bir duygu taşıyorum. Neden Erden Timur olacak? Acun şimdi transferde sihirbazlık yapabilir. İnsanın ağzından girer, burnundan çıkar. Sezon içi devam ederken futbolculara iyi dokunuşları olur. Eşlerine dokunuşları olur. Onları motive tutar. Diyorlar ki Mesut'la falan da beraber de öbür Alman futbolcu gelmişti. O zaman Acun yönetici değil. Şimdi bir yönetici sorumluluğu var. Hani Acun'un bu bakımdan Fenerbahçe'ye aşırı faydası olur. Ama bütün bunları yaparken başkan Acun'la o mesafeyi ya da hiyerarşik düzen içinde, ben Acun'un hiyerarşiye de dikkat edeceğini düşünüyorum. Ve hep er konuşmasına başkana karşı nasıl saygılı olduğu belli görünüyor baktığında. Ama başkan bundan rahatsız olur mu bilemiyorum açıkçası. Çünkü Fenerbahçe yönetimlerinde bugüne kadar 6 senede dışarıya yansıyan Ali Koç ne derse odur anlayış var. Ayrıca bu Türkiye'de Ali Koç'tan önce de vardı, Ali Başkan'dan önce. Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'a rağmen bir şey olur muydu? Galatasaray'da rahmetli Özhan abiye rağmen bir şey oluyor muydu? Baktığında Türkiye'de bir başkanlar sistemi var baktığında. O bakımdan dilerim iyi geçinirler.
Tabii ki.
Yani Türk futbolu adına, Fenerbahçe adına iyi geçinirler demeyeyim, iyi anlaşırlar diyeyim. Ama Acun'un süper agresif, süper aktif, daha doğrusu agresif demeyeyim, süper aktif tavırları, hızlı karar alma kabiliyeti, böyle çok atak oluşu başkanı belki rahatsız edebilir açıkçası.
Coşkusu. Abi sen bu programda Ali Koç kazanırsa herkesin ağzını açık bırakacak bir transferden bahsetmiştin. Bir isimden bahsetmiştin.
Ya bu işler olmaz. O zaman Lewandowski ismini duymuştum, açık söyleyeyim, ama çok kolay değil bu transfer.
Kutuyu açabilir.
Fenerbahçe seyircisinin de gerçekçi olması lazım. Ali Koç Başkan da ilk başkan seçildiğinde Fenerbahçe seyircisi sandı ki dünyanın her türlü yıldızı gelecek, Fenerbahçe uçacak kaçacak. Adam çok uğraştı ya, mucize yaratamayız. Bütçemiz belli, o belli, bu belli. Derdini anlatamadı şimdi. Ali Koç'un da hakkını teslim edelim orada. Tamam, kötü transferler de yaptı ama şimdi Lewandowski'ye da benzeri futbolcuları almak kolay değil. Neden kolay değil? Bir, Türkiye pazarını adam kabul ediyor mu? Avrupa'nın iddialı bir kulübünde oynuyorsan bil ki Türkiye'ye gelmek bir adım geri adım atmak. Futbol anlamında söylüyorum bunu bak. Kimi okudum? Bayern Münihli bir futbolcu okudum. Ne kadar doğru? Şu anda demiş benim futbol dünyamda şey yok. Koeman mıydı? Kimdi bilmiyorum. Türkiye yok demiş baktığında. Türkiye'yi düşüneni aklına getir. Bu defa 20 milyon, 30 milyon, 25 milyon bonservisler var. 10 milyon, 12 milyon maaşlar var. Bu işler kolay değil. Ve Acun şunu da ekledi. Puzzle'ın parçalarını Mourinho tamamlıyor dedi.
Baktığında. Adam belki de şöhret değil, kimsenin hesabında olmayan, kimsenin düşünmediği başka insanları alıp gelecek.
Abi bu yorum bana şöyle biraz standart geldi. Sen iyi bir yerden duymadan Lewandowski'ye inanmazsın. Muhtemelen iyi bir yerden duydun.
Evet, iyi yerden duydum ama çok başlangıçta duydum. 1,5 ay önce duydum. Bunu programda da söyledim. Yetkili birinden de duydum ama o gün de olmayacağını düşünüyordum. Bugün de olmayacağını düşünüyorum. Yani bu işler kolay değil ve benzeri futbolcular da çok kolay değil. Şimdi hayal satmaya, hayal görmeye gerek yok. Tamam, Fenerbahçe'nin gücünü kabul ediyoruz. Başkan Ali Koç'un gücünü kabul ediyorum. Acun'un becerisini kabul ediyorum. Sevgili Acun Ilıcalı'nın. Artık Acun da demeyelim, resmi bir sıfat kazandı.
Değil mi? Acun Bey demek lazım.
O bakımdan abi kardeş şeyinde gider de Acun lafı, yönetici oldu mu daha özenli durmak lazım. Ama bütün bunlara rağmen bu yıldızları Türkiye'ye getirmek çok kolay değil.
Abi çok konuşulan, Türkiye'nin gündemine oturan %78 Kablo TV reytingine ulaştığı söylenen Habertürk'teki başkanlar düellosu ile ilgili yayıncılığa yıllarını vermiş mesleğin en büyük duayeni olarak yorumunu alabilir miyim?
Evet.
Hem yayıncılık açısından hem Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı ve başkan adayı açısından nasıl değerlendirirsin?
Çok gereksiz bir açık oturumdu. Fenerbahçe'ye bir şey kazandırdığını düşünmüyorum. Yani biçimsel olsa bile Ali Koç'un tavırları, oturuşu şeyi, Aziz Başkan'ın Ali Koç'a Ali diye, sen diye hitap etmesi.
Abi peki Ahmet mi diyecek? Yani öyle bir yakınlık da var ya.
Yani şu var, ne olursa olsun, kendinden ne kadar küçük olursa olsun, kendinden sonraki başkan olsa bile, ne kadar samimi bir ortam olsa bile Fenerbahçe başkanıyla konuşuyorsunuz. Daha özenli olmak zorundasın. Ali Koç diyebilirsiniz, sevgili Ali diyebilirsiniz, Sayın Başkan diyebilirsiniz falan.
Sayın Başkan diyebilirsiniz.
Yani oralar, işin başka bir tarafına dönüyorum. Burada Fenerbahçe Kongresi'nin genel görüntüsü içinde bu kadar kırma dökme varken mesela Aziz Başkan'ın da Acun Ilıcalı'ya söylediklerini asla kabul etmiyorum. Bu kadar belden aşağı ne gerek var? Ayrıca Acun bu insan değil ki. Acun'un özel yaşamında bunlar yok. Yok ona pasaport çıkar, yok çantayla uçaklar gidiyor falan filan.
Ya Acun bunu yapmış olsa, Acun Bey bunu yapmış olsa abi bu kadar yıl boyunca ortaya çıkmaz mı?
Yani 50 defa Acun'u delik deşik ederlerdi. Yani Acun'a da ciddi haksızlık yaptığını düşünüyorum Aziz Başkan'ın. Bu kongrede, bu genel kurulda hoşuma giden tek şey oldu. Aziz Yıldırım stadı terk ederken Ali Koç taraflarının bile Aziz Yıldırım diye tempo tutması. Ne olursa olsun bugün Fenerbahçe'nin her tesisinde bugün yaşadığınız, çalıştığınız, hayatınızı sürdürdüğünüz Fenerbahçe adına her odada, her koridorda, her çimde, her antrenman sahasında Aziz Yıldırım imzası var. Keşke aday olmasaydı diyeceğim ama adaylığı Fenerbahçe'ye faydalı oldu.
Abi şehir efsanesi.
Hani dediler ya Fenerbahçe'nin üstündeki ölü toprağını kaldırdık. Ben buna katılıyorum. Bir hareket geldi.
Belki Mourinho olmayacaktı, açık konuşalım. Daha önce görüşmüş olsalar bile. O bakımdan ben Aziz Yıldırım'ın çıkışını doğru buldum.
Şehir efsanesidir abi. Aziz Yıldırım'ın ilk başkan adaylığı yaptığı dönemde siz bir röportaj yapmışsınız. Kartonlara yazarak 17 tekrarda herkes bir gün Fenerbahçeli olacak, ben başkan adayıyım tarzı bir açıklama yaptırmışsınız. Doğru mudur bu?
Vallahi bunu Can Tanrıyar çekti o dönemi ama birkaç defa tekrarladığını biliyorum. Ama o günkü Aziz Yıldırım'la bugünkü Aziz Yıldırım arasında dağlar kadar fark var.
17 tekrar diye ben biliyorum.
Bir de şu var. Ben sözün gücüne inanırım. Aziz Yıldırım'da sözün gücü daha fazla. Bir şeyi söyledi mi yapan adamdı.
Tam bunu soracaktım biliyor musun?
Mesela Ali Koç Başkan federasyon indiremedi açıkçası. İmzalar hazır dedi, olmadı. Benzer bir sürü şey yaşandı baktığında. Bir başkan söyledi mi yapacak ya da söylemeyecek.
Şimdi peki sözün şeyi ise, gücü ise sanki iki başkan arasında sulh çubuğu içildi. Bundan sonra sanki Ali Koç'un destekçilerinden bir tanesi de Aziz Yıldırım olacakmış gibi bir intiba oluştu kamuoyunda. Sen bunu gerçekçi buluyor musun? İnandırıcı buluyor musun?
Bir yumuşama olduğuna katılıyorum. Son sahnelerde iyi görüntülerin verildiğine inanıyorum. Ali Koç'un gidip bütün Aziz Yıldırım ekibinin elini sıkması falan, şeye kapıya kadar uğurlaması Ali Koç Başkan'ın falan, seyircinin Aziz Yıldırım diye tezahürat yapması, televizyon buluşmasında işlerin yumuşaması. Bütün bunlara katılıyorum ama Aziz Yıldırım'ın böyle elbette yürekten Fenerbahçeli ama Ali Koç'a tam destek, o destek, bu destek çok olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ayrıca böyle bir mecburiyeti de yok. Fenerbahçeli, tamam, kabul ediyorum. Ama en azından kavga olmaması, birbirlerine üslupta kötü davranmamaları bile Fenerbahçe adına bir gelişme. Bu arada biraz karambole gitti. Bir Aziz Yıldırım'ın onursal başkanlığı falan dedi Ali Koç Başkan. Ben olsam böyle bir şeyi yaparım. Hatta bir şey daha yaparım ki Acun Ilıcalı'yı %100 haklı buluyorum. Madem bir yumuşama oldu, hiç hak etmediği ifadeleri duydu şeyden, Aziz Yıldırım'dan. Buna da çok katılıyorum ve Aziz Yıldırım'ı hiç kabul etmiyorum, eleştiriyorum burada. Buna rağmen açtığım davayı, madem Fenerbahçe'de barış var, ben de bu davayı geri çekiyorum derim Acun'un yerinde olsam sevgili Acun.
Süper. Ben şey sandım. Voleybol kaptanı Eda Erdem'in yanında boş bir heykel var.
Eda.
Onu da Aziz Yıldırım heykeli yapsınlar diyeceksin sandım.
Ha, yaparlarsa niye yaptınız demem. Çünkü oraları yapan zaten Aziz Yıldırım. Ama bir onursal başkanlık da Aziz Yıldırım'a açıkçası yakışır.
Abi Galatasaray'a geçmek istiyorum. Galatasaray'da da önce bir bant var, onu izleyelim.
Başka tutunacak bir dalım kalsa bu şekilde bu kararı almazdım. Tutunacak dallar teker teker kırıldı.
Galatasaray dediğimiz zaman 500 yıllık bir çınar. Ne kadar çok dalı vardır. Eğer tutunacak bir dal ararsan <laughs> mutlaka vardır.
Şimdi Dursun Özbek, Erden Timur'la ilgili eğer tutunacak dal arasa Galatasaray asırlık bir çınar, bir dala mutlaka tutunurdu dedi. Üstüne de şimdiye kadarki bütün transferleri ben yaptım kardeşim. Ben buradayım.
Galatasaray taraftarı merak etmesin dedi. Bu yorumları Erden Timur'un iddialı ayrılışından sonra nasıl yorumlamak lazım?
Peşin hiç sağa sola sapmadan söyleyeyim. Geleceğin ne olacağını bilemiyoruz. Hatta Fenerbahçe'nin Mourinho hamlesi bu kadar, Ali Koç'un çok öyle bir takım kuracağız ki şampiyonluğu bile konuşmayacağız falan gibi laflarından sonra ben Galatasaray'ın da iddialı transferler yapacağına çok inanıyorum. Mesela Bayern Münih'ten Goretzka'ya talip olmuşlar ki o da bana göre Lewandowski kadar hayal. Alırlarsa tebrik ederim. Bayern Münih orta sahasının en güçlü adamı. Kolay değil bunları getirmek. Şartlar ne olursa olsun, Dursun Başkan kimi almış olursa olsun, Erden Timur'un yerine kimi getirmiş olursa olsun, ben şahsen Erden Timur boşluğunun yerinin dolmayacağına inanıyorum. Galatasaray'da Erden Timur'un aranacağına inanıyorum. Erden Timur'un Galatasaray tribünlerinde, camiasında çok ciddi bir gönüllere yerleştiğini düşünüyorum. O bakımdan dilemem, istemem ama kötü gidebilecek birkaç sonuçtan sonra homurdanmalar, Erden Timurlar sesi çıkabileceğini düşünüyorum. İyi gitmeyen bir transfer olursa ah Erden Timur olsaydı denebileceğini düşünüyorum. Kaldı ki Erden Timur'un bu sene aldığı bazı futbolcuların bir şey yapmadılar yani sonuçta.
%100 isabet sağlayamadılar açıkçası.
Hayal kırıklığı oldu baktığında ama Erden Timur'un Galatasaray camiasına, daha doğrusu taraftar nezdinde yerleşen çok güçlü bir algısı oluştu. Bu algıyı kıramaz.
Cumhurbaşkanı'na giderken mesela onunla yan yana gelmek istemiyorum diye haber yollatıp Ankara'ya gelmesini istemiyor Dursun Başkan. Medyaya yansıyan haberleri takip etmişsindir mutlaka. Doğru, doğru.
Bu doğru mu yoksa Erden Timur mu ben istifa ettim gelmem doğru olmaz mı diyor.
Hayır. Doğrusunu şöyle anlatayım sana. Haluk Yürekli'nin bir haberidir. İbrahim Hatipoğlu üzerinden haber yolluyor Erden Timur'a. Diyor ki yüz yüze gelmek istemiyorum. Gelmesin Ankara'ya diyor. Ertesi sabah da sosyal medyadaki algıyı görüyor. Pozitif şeyi görüyor, havayı. Erden de gelsin galiba ya. Gelse daha iyi olur diyor. Erden Timur bir gece önceki tepkiyi daha dikkate alarak gitmek istemiyor.
Erden gelmesin yüzünü görmek istemiyorum dediyse bunu da yanlış buluyorum. Siz bu başarıyı omuz omuza birlikte kazandınız. Şimdi Galatasaray'ın son 2 yıldaki başarılarında, şampiyonluklarında Erden Timur'un katkısını inkar edebilir misin? İstersen Erden Timur'la kanlı bıçaklı ol. Cumhurbaşkanına gidiyorsun, bir protokola gidiyorsun. Erden Timur da orada olmalıydı bana göre. Yüzünü görmek istemiyorum, gelmesin demesi son derece yanlış. Sonra ertesi gün tepkiyi görüp istiyorsa gelsin demesi o da tutarlı değil baktığında.
Kesinlikle. Ben de katılıyorum sana. Milli maçı izledin mi? Ne diyorsun milli takımla ilgili? Yani ikinci maçta da 2-1 yenildiler ama çok Polonya karşısında umut veren bir oyun vaat etmediler açıkçası.
Ben milli takım nasıl gol atacak diye düşünüyordum. Polonya maçından sonra savunmada nasıl ayakta duracak diye düşünmeye başladım. Çok ciddi hatalar yaptık savunmada. Bu Samet'in kaçıncı bireysel hatası ben hatırlamıyorum artık. Bir futbolcu üstünden de bir yenilgiyi faturalamak istemiyorum ama baktığında yani Hücumda gol konusunda son derece kısırız. Santiforumuz yok baktığında. Orta sahada Orkun'a bakıyorum, fazla etkili mi değil. Salih Özcan'a bakıyorum, fazla etkili mi değil. Bir Hakan Çalhanoğlu var orada. Yani çok umutlu değilim açık söyleyeyim. Ben meraktan rakibimiz diye Karadağ Gürcistan maçını da sonuna kadar çok dikkatli izledim. Gürcistan'ın çok hızlı oyuncuları var. Araya öyle toplar bırakıyorlar ki. Hani gruptan şimdi Çekya'nın falan olduğu yerde Portekiz'in, Gürcistan. Yani bundan fazlasını yapmak zorundayız. Bir de şu var anlamadığım kardeşim. Onun da hazırlık maçı oynuyorsun. 18'inde ilk resmi maçını oynayacaksın. Artık son hazırlık maçında ideal 11'inle sahaya çıkarsın. Alternatiflerini sonradan oyuna sokarsın. Ben iddia ediyorum. Polonya'ya karşı çıkardığı 11'in en az yarısını ama en az yarısını Gürcistan maçında oynatmayacak. 6'sını 7'sini. O zaman hazırlık maçından ben ne anladım?
Arda Güler'in yeri belli mi? Mesela Arda Güler yine sonradan giren oyuncu olacak.
Arda Güler sağ kenarda oynayacak gibi bir görüntüsü var.
Ana plan oyuncusu olması lazım değil mi yani?
Evet.
Onunla başlamak gerekmiyor mu?
Yani Barış Alper'in nerede oynayacağını bilmiyorsun baktığında. Gerçi her yerde oynama şansı var. Şimdi Ferdi geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Mert Müldür oynuyor orada, sakatlığı nedir? Ben orta sahaya iyi bir İsmail Yüksek'i çok arıyorum açıkçası.
İsmail de lazım.
Yani hele Polonya maçını gördükten sonra ama oynatmadığına göre belli ki henüz daha tam hazır değil. Yoksa Montella da dahil İsmail Yüksek'ten vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yani milli takımdan düşün ya, Türk milli takımının santiforu yok ya. Türkiye santifor bulamıyor milli takımda oynatacak.
Abi Cenk var. Cenk'i beğenmiyor muyuz peki?
Cenk hep sonradan oyuna alıyor. Tabii Cenk klasik bir santifor ama demek ki fazla şey yapmıyor ki Cenk'i oynatmıyor bu arada.
Abi Cenk yerine alınacak oyuncu var mı bilmem de ben Cenk'in çok hak ettiğini de düşünmüyorum. Çok hakkaniyetli.
Yani Cenk'in şu var, Cenk hava topuna çıkar, ikili mücadelelere girer. Yani mesela Semih Kılıçsoy fizik olarak ezilebilir santifor olarak kenarda tamam da ama Cenk santifor olarak merkezde ezilmez. Ya bu arada içimde kalan bir şey var, söyleyebilir miyim?
Lütfen abi.
Şimdi aklıma geldi. Konuyu değiştireceğim ama.
Lütfen abi.
Burada Doğa'yla program yaparken özellikle ligin ilk 10 haftasından sonra Fenerbahçe yavaş oynuyor, yavaş oynuyor dedim. Dzeko ikinci yarıda duracak, bu kadar ağır hantal futbolcu olmaz dedim. Kendi WhatsApp grubum da dahil linç edildim adeta. Mourinho raporu verdi. Birinci madde ne?
İlk teşhis bu abi. Yalnız son soru buydu.
Fenerbahçe yavaş oynuyor.
Doğa yazdı soruları.
Bunu söyledik biz, niye kusur oldu? Niye bu kadar küfür yedik?
Şansal abi.
Ya bugünümüzün atletik futbolunda kardeşim görmüyor musunuz ya, adam ağır, hantal, ikinci hamleyi yapamıyor.
Doğa yazdı soruları. Şu haksızlığı da yapmayalım. Doğa hazırladı soruları. Onun da son sorusu bu. Ne diyorsun bununla ilgili? Yani senin söylediğinin aynısını ilk ağızda Mourinho söyledi. Fenerbahçe'nin sürat problemiyle ilgili ne diyorsun diye soracaktı. Herhalde oralara yani kimleri değiştirmek lazım? Nerelere transfer yapmak lazım?
Fenerbahçe'ye mutlaka en az 15 defa söylediğim bu 3-4-3'te bu platformda söylediğim şeyi tekrarlayayım. Mutlaka atletik bir santrfor lazım. Ön direk, arka direk gelecek çok çabuk. Mesela Dortmund'un santrforu Füllkrug var.
Hı hı.
İnanılmaz adam bana göre. Tam atletik böyle günün futboluna göre. Sol kenara. Ben sol kenar dedince vay Tadiç diye ayağa kalkıyorlar. Kenar oyuncusu olarak çok ağır kardeşim. Fenerbahçe'nin hızını kesiyor. Mourinho ağzı bal yesin, doğruyu söylüyorum. İsim vererek söylüyorum. En az Barış Alper kadar hızlı bir kanat oyuncusu bulmaları lazım. Alsınlar Tadic'i, santrfor arkası oynatsınlar. Bana göre Fred ve İsmail'in yanına çok sıkı bir orta saha lazım. Ve bakıyorum stoperler falan. Belki bir stoper, belki değil bir stoper. Fenerbahçe'ye aslında 4 transfer yeter bu sene. Ama çok adam gibi transfer yapmaları lazım. Şimdi mesela Talisca duyuyorum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama duyuyorum piyasada. Ya bir iki senesi Çin'de geçmiş. 4 senesi Suudi Arabistan'da geçmiş. 6 yıllık aradan sonra gelip aynı efekti verebilir mi Türkiye'de bir? Maaş 12 milyon euro. Yani transferde taraftarlar YouTube'dan bakarken, gazeteden, internet sitelerinden okurken çok hayalciliğe kapılmasınlar böyle kardeşim. Yani biz çok uçuyoruz, kaçıyoruz. Sonra doğruyu söylediğinde insanlar kızıyor. Baktığında Dzeko son maçlarda ilk 11'e giremedi. Biz bunu söyleyince kabahat oldu.
Şansal abi çok teşekkür ediyorum. Tatil sana çok yaramış. Seni çok formda ve çok iyi gördüm.
Sağ ol.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Hep beraber.
İyi tatiller diliyorum. Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'nin milli maçlarından sonra sana canlı bağlantılarımız olacak.
Zevkle bu kanalı seviyorum sevgili İbo.
Bu kanalda seni çok seviyor abi. Görüşmek üzere.
Sağ ol.